Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda stop words yapılarının ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını sizlere kısaca anlatmaya çalışmıştım. Bugün ise yine doğal dil işleme süreci konusu içerisinde olan metin ön işleme yapısında kullanılan yeni bir kavramdan bahsedeceğim arkadaşlar. Kavram yapımızın adı stemmers'lar. Stemmers yapıları kelimelerin köklerine ulaşabilmemiz için kullandığımız bir fonksiyonel yapı arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bütün dillerde bazı ekler gelerek cümle içerisinde çekimlenebiliyor. İşte örneğin Türkçeden düşündüğümüzde gelmek fiili, mesela bir yere eğer gidiyorsanız geliyorum dersiniz. Buradaki gel-, gelmekten türetilmiş bir aslında bir çekim yapısı. Yine İngilizce'de de bu tarz yapılar kullanılıyor ve bizler bu yapı içerisinde metin ön işleme sürecinde bu ekleri de yine kelimelerin kök kısımlarını alabilmemiz adına bu yapıyı kullanıyoruz arkadaşlar. Peki Stemmers yapısı nasıl çalışıyor? Öncelikle isterseniz onu anlatalım. Şurada şöyle from yine N L T K yapısı içerisinden çağıracağımız stem diyoruz ve daha sonra porter çağırıyoruz. Daha sonra import dedikten sonra porter stemmer yapısını çağırıyoruz. Şimdi şurayı tekrardan silelim. Bunun için öncelikle P S isimli bir değişken oluşturup buradan porter stemmer'ı atıyorum arkadaşlar. Mesela diyorum ki P S nokta stem yapısını kullanıyoruz. Stem'in içerisine gerekli olan kelimeyi göndermem gerekiyor. Mesela ne diyelim? Waiting, yani bekliyorum anlamına gelen wait, yani beklemek kökünden gelen bir kelime. Şimdi burada kelime kökü wait yapısı. Burada bir ing eki alıyor cümle içerisinde e, mecburen. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman arkadaşlar Porter Stemmer yapısı bizlere bu kelimenin, yani waiting kelimesinin kökünün wait yapısı olduğunu söylüyor. Bu arada şu hata yapılarını e, replace'ten geliyor arkadaşlar. Bu replace yapılarına regex'er şöyle true gönderirsek herhalde o hatayı vermemesi gerekiyor. Şöyle true gönderelim. Tekrar çalıştıralım. O hataları almamamız gerekiyor. Zaten e, sürecimizi bozacak olan bir hata yapısı değil, sadece bir uyarı yapısı. Bakın tekrar konumuza dönersek bizler burada waiting yapısında e, stem olarak gönderdiğimizde wait olarak tekrar çıktı olarak bize göndermiş oluyor arkadaşlar.
Şimdi biz bu yapıyı nasıl kullanacağız? Şimdi öncelikle daha önce görmüş olduğumuz böyle işte replace yapılarıyla uygulamış olduğumuz e, eleme süreçlerini daha böyle organize şekilde düzenleyebiliyoruz. İsterseniz hem onu da gösterelim. E, daha rahat bir şekilde bir kalıp oluşturalım daha doğrusu. Şimdi şuradan arkadaşlar e, nereye kadar? Hatta şuranın tamamını ben siliyorum. Daha önce yaptığımız yani ham verimiz kalacak. Print veri diyelim. Şöyle çalıştıralım. Yapımız çalışsın. Sadece orijinal ham datasetimiz bizim elimizde. Şimdi biz bu süreç içerisinde neler yaptık arkadaşlar? İşte noktalamalardan kurtulduk. Büyük küçük harf olayını ortadan kaldırdık. İhtiyaç halinde yine sayısal değerleri dışladık. Etkisiz olan kelimeleri yani stop words'leri kullandık. Bunları eledik. Ve şimdi de yine yeni öğreneceğimiz olan kelimelerin kökleri kısmını alacağız. Ancak bunların tamamını böyle bir for döngüsü içerisinde bir kalıp halinde yine yazabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz onu hemen sizlere gösterelim. Şimdi bunun için arkadaşlar şuradan import R E modülünü alıyoruz. Bunun ne hangi modül olduğunu ve ne işe yaradığını daha önce de sizlere zaten anlatmıştım. Şimdi temiz isimli bir liste oluşturuyorum arkadaşlar. Bu temiz isimli liste bizim orijinal data setimizdeki bu adımları yani metin ön işleme adımlarını bitirdikten sonra yeni bir listeye göndermesi için boş bir liste açıyorum. Sonra bir for döngüsü oluşturuyorum. Diyorum ki for i in range. Ne kadar dönecek bu yapı for döngüsü içerisinde? Bütün satırlar bitene kadar. Yani aslında toplamdaki satır sayımız kadar bu işlem gerçekleşecek. O zaman diyorum ki len veri, yani veri setimin satır uzunluğu kadar bir döngü döner. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken işlem arkadaşlar bizim noktalama işaretlerinden kurtulmamız ve bunun için de R E yapısı kullanacağız. Yani R E modülü içerisinde bu işlemi yapacağız. Eşittir düzenle dedikten sonra diyorum ki R E nokta sub. Sub yine değişiklik yapabileceğimiz bir e, fonksiyonel yapı. Replace yapısından tek farkı indeks üzerinden çalışıyor arkadaşlar. Yani bir indeks sayısını vermemiz gerekiyor. Biz de zaten for döngüsünden döneceğimiz için indeksini i olarak gönderdiğimizde bütün satırları tek tek dönmüş olacak. Şimdi <clears throat> bunu çalıştırabilmek için arkadaşlar öncelikle şöyle küçük bir tek tırnak aralığı açıyorum. Daha sonra bir köşeli parantez, bir şapka açtım. Küçük a'dan küçük z'ye kadar, büyük a'dan büyük z'ye kadar olacak şekilde bunu düzenledim ve tekrardan şurayı kapattım.
Sonra bir virgül koydum arkadaşlar. Yine bir boş tırnak açıyorum, kapatıyorum. Daha sonra işlemi nereden gerçekleştirecek? Veri isimli yapımın içerisinden S M S isimli sütun üzerinden gerçekleştirecek. Ve daha sonra buraya bir de i gönderiyorum. Bu ne demek aslında? İ'inci indeksi teker teker dolanacak. Yani sıfırıncı indeks birinci satırdaki yapının tamamını gezecek. Bu yapının içerisinde bu kurala aykırı olan değerler varsa bunları yine çıkartmış olacak. Sonra yine düzenle diyorum. Yukarıdaki düzenleden gelen bütün değerleri lower yapacak. Yani küçük harfe çevirecek. Sonra işlemlerimi benim parçalara ayırmam gerekiyor. Yani cümleleri parçalara ayırmam gerekiyor. Bunun için ne yapacak? Yine düzenle dedikten sonra en son lower olarak düzenlenmiş yapıdan bir split, yani bir ayrıştırma işlemi gerçekleştirecek. Yani ne yapacak? En başta noktalamalardan kurtulduk. Sonra büyük küçük harf probleminden kurtulduk. Daha sonra bunları kelimelere ayırdık. Şimdi kelimelere ayırdıktan sonra artık yapacağımız iki işlem var. Bir, stop words kelimesi var mı? Bu varsa bunu dışlayacak. Daha sonra geriye kalan bütün değerler üzerinden bir stemmer yapısı çalıştıracak. Yani kelimelerin kelime köklerine ulaşabilmemiz için bu iki süreci yazmamız gerekiyor. Şimdi stop words ve stemmer yapısını ayrı ayrı yazmak yerine tek bir kalıp halinde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunun için şöyle bir yapı yazacağım. Yine düzenle dedikten sonra bir köşeli parantez açıyorum. P S nokta P S, hatta şunu ıı, biz sildik değil mi? O zaman şöyle yapacağım. Porter stemmer'a göndereceğim. P S dedikten sonra arkadaşlar stem yapısını çağırıyorum. Sonra buraya kelime diye bir yapı gönderiyorum. Bu kelime yapısı üzerinden bir for döngüsü çalıştıracağım. Diyorum ki for kelime in düzenle, yani yukarıdan gelen en son değer splitlenmiş, yani ayrılmış bütün değerler üzerinde dön diyorum. Daha sonra bir de if yapısı ekliyorum. Bu if yapısı da arkadaşlar diyorum ki not kelime in, yani neyi elemem gerekiyor bu noktada da? Stem yapısını aldık. Bundan sonraki süreç için stop words'ları elemem gerekiyor. Stop words yapısı içinse bunun içerisine bir set yapısı kullanıyorum. Ve diyorum ki stop words nokta words, şöyle parantez açıyorum ve buraya da İngilizce olduğu için arkadaşlar İngiliz yapısını kullanıyorum. Yani şu kalıp aslında bizim için hem stop words'ları hem de stemmer yapısını uygulamış olacak.
Peki bu yapı bizlere sonuçta ayrılmış kelimeler üzerinden bir eleme yaptı. Bizim bunları tekrardan birleştirmemiz gerekiyor. Şimdi birleştirme işlemini nasıl yapıyorduk hatırlarsanız join yapısını kullanarak. O yüzden diyorum ki düzenle eşittir dedikten sonra arkadaşlar şöyle bir boşluk yapısını kullanıyorum. Join dedikten sonra yukarıdan gelen düzenle yapısını çağırıyorum. Şimdi sonuçta bizler noktalama işaretlerinden kurtulduk. Küçük harflere çevirdik ve split yaptık. Yani cümledeki kelimeleri ayırdık. Ayrılan kelimeler üzerinden stop words yapılarını ve stemmer yapılarını kullandık. Daha sonra bu kelimeler tekrardan cümle haline dönüştürülebilmesi için birleştirmesi gerekiyor. O yüzden join yapısını bu noktada da kullanmamız gerekiyor. Daha sonra son olarak temiz nokta append diyerek, yani yukarıdan gelen bilgileri liste içerisine boş olarak açtığımız temiz isimli listeye göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki şöyle print dedikten sonra veri üzerinden S M S'i alalım. Örneğin bir indeks atalım. Ne diyelim? yirminci indeks. Bir de temizden yirminci indeksi getirsin. Bana yirminci indekste bulunan iki cümleyi getirecek. İlki ham olan verimiz, ikincisi ise düzenlenmiş yani temizlenmiş olan veri yapısı olacak arkadaşlar. Çalıştıralım şöyle tekrardan. Çalıştırsın. Ee, boşluk nerede yapmadık? Şuradaki boşluğu mu yapmadık? Şöyle tekrardan bir daha çalıştıralım. Birleşik yazmış. Boşluk kısmında bir hata yaptık. Şunu bir daha kontrol etsin. Çalıştırıyor şu anda for döngüsünü. Tamam. Şimdi şöyle daha temiz bir şekilde açalım ve kısaca bir tekrar da etmiş olalım arkadaşlar. Şimdi ham verideki S M S sütunu üzerindeki yirminci satırı getirdi. Yani yirminci indekse, indekste bulunan satırı. Aynı işlemle yine temiz isimli yapıdan yirminciyi getirdi. Yani aynı cümleleri getirdi ama tabii ki eleme yapısından, filtresinden geçmiş olarak arkadaşlar. Çalıştırıyor şu anda yine for döngüsünü yapımız. Bunun sonucunda bakalım nasıl bir yapı ortaya çıkacak.
Şimdi bakın, görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki ham cümle, ikincisi ise arkadaşlar bizim eleme olarak karşımıza çıkan yapı. Şimdi bakın, is dead yapısı ortadan kalktı. Bunun ana nedeni muhtemelen stop words yapısı içerisinde bulunması. Noktalama işaretinden soru işareti yine ortadan kaldırıldı. How, you ve his yapıları da yine stop words içerisinde olduğu için bunları da göndermiş olduk. Şimdi burada ne kaldı arkadaşlar? Seriously spell yapısı burada. Bir de name yapısı var. Şimdi zaten spell ve name'de herhangi problem yok. Ancak bakın, seriously yapısındaki ek kısmı ortadan kaldırılarak kök olan serious yapısı karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. İşte yapıyı bu şekilde bu kalıpla yine beş altı satırlık kalıpla düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu yapı bir kenarda yazılı dursun. Kullanırsanız daha kolay bir şekilde yapılar nasıl çalışıyor bunları da yine araştırabilirsiniz. Yani daha kolay dedim, daha kısa ve daha çabuk olan yapıları da araştırabilirsiniz. Şimdi en sonunda da isterseniz bir data frame oluşturalım. Şöyle D F diyelim. P D nokta data frame dedik. Ee, hem eskisini hem yenisini aynı data frame'de tutalım. Onun için şöyle bir kalıp kullanıyoruz arkadaşlar. Bir birleştirme yapısı kullanıyoruz ve bunları listeye çeviriyoruz. Öncelikle veriden S M S'i alıyorum ve daha sonra temiz isimli listeyi çağırıyorum. Virgül dedikten sonra columns yapısında da hemen ne diyelim, mesela orijinal S M S diyelim, virgül temiz, temiz S M S diyelim arkadaşlar. Print şöyle tekrardan yazdıralım. Print D F diyelim. Şurayı da ortadan kaldırırsak artık hem orijinal datasetimiz hem de temizlenmiş olan datasetimizi aynı data frame üzerinden görebiliriz. Çalışıyor şu anda yapı. Bunun dışında başka bu videoda göstermek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bu kalıp yeter. Ee, bugünlük bu kalıbı öğrenmiş olalım. Yine bir sonraki videoda yine devam ederiz. Data frame yapımız şu anda oluşturuluyor. Ee, biraz yavaş. Bu benim bilgisayarımdan da kaynaklı tabii ki. Biraz yavaş olması. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar orijinal S M S ve temiz S M S olmak üzere ikiye ayrıldı. E, yapıları bu şekilde yine düzenleyebilirsiniz ve toplamda beş bin beş yüz yetmiş iki satırlık S M S yapısı üzerinden tertemiz olarak yine bir kalıp almış olduk.
Bunlar tabii ki metin ön işleme süreçleri arkadaşlar. Ee, özellikle noktalama işaretleri, işte büyük küçük ayrımı, stop words'lar veya işte stemler, bunlar sürekli olarak kullanacağımız ve ihtiyacımız olan yapılar. O zaman vakit kaybetmeyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.